Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, Club Roblox oynayacağız sizinle. Arkadaşlar ben bayağı bir ilerlemiştim, buna yapmıştım. Ee, üçüncü level falan gözükebilir, iki üç falan. Ama arkadaşlar e, ben Club Roblox çok oynamadığım için bütün levellerim gitmiş, yoksa elli bile olabilirdi. Gerçekten, çünkü altınımı göstereceğim size. Arkadaşlar şöyle açılana kadar videoyu durdurayım diyecektim ama açıldı arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle <laughs> bir alandayım. Kanatlarım var ayrıca arkadaşlar benim kıyafet şeylerim gitmiş. Ne olmuş benim stilimi anlamadım. Böyle olmuş arkadaşlar. Üstü. Demek ki yapmamışım. Ben hemen yapayım arkadaşlar. Orada videoyu durdur. Arkadaşlar şöyle bir model buldum. Şöyle diğerlerine de bir şeyler bulmaya çalışacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle çok uğraşmayacağım. Hemen bir şeyler bulup geçeceğim arkadaşlar ama şöyle biraz moda olmasını istiyorum. Bale kıyafeti gibi. Şunu giyeceğim şimdilik arkadaşlar. Arkadaşlar ne olduğunu anlamadım. Neyse devam edelim. Arkadaşlar e, devam ediyoruz. Arkadaşlar şu sesin ne olduğunu bilmiyorum. Azıcık korkunç geldi bana. Yürüyemiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yürüyemiyorum. Ses duyuyorsunuz. Ha. Duyuyorsunuzdur diyecektim arkadaşlar. Gerçekten kamerayı çeviremiyoruz. Arkadaşlar şu, şu ses bana çok korkunç geldi. Ha tamam. Oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok korkunç geldi arkadaşlar. Neyse ben size evimi göstereyim. Arkadaşlar bana şöyle bir şans geldi. İstediğim bütün evleri yapabiliyorum yani. Altını da görmüşsünüzdür. Böyle bir evim var. Arkadaşlar bir sürü şeyim var benim. Petim var. Bir de şöyle çocuklardan bir sürü vardı. Ee, arkadaşlar bir tanesini Asya'ya vermiştim bir ara arkadaşlar. Küçük bir kelebeği. Gördüğünüz gibi bu kadar e, petlerim var. Şu da benim sahip olduğum petim şu an içinlik. Şöyle size bir şeyler göstermek istiyorum şunlarla ilgili.
Tamam arkadaşlar. Şimdi şöyle ateşe basalım. Gördüğünüz gibi <laughs> petim uçuyor arkadaşlar. Gerçekten de bu özelliklerine bayılıyorum. Gördüğünüz gibi petim oldu, uçabiliyorum. Gerçekten de arkadaşlar çok güzel şey yapmışlar. Pete dönüşme. Şuraya da koyayım. Biraz dinlensin. Arkadaşlar şu çocuklar çok uğraştırıyor. Gerçekten. Size diğer evleri de göstereyim. Şu da şurada kalmış arkadaşlar nedense. Şunu şuraya alayım ben. Sonra arkadaşlar arabamla da gezeceğim. Diğer evlerimi de göstereyim. Bir sürü ev yapabiliyorum arkadaşlar. Tabii şu e, Robux'lar hariç. Bakın. E-Cube. E, bir dakika arkadaşlar. U F O'yu da yapabiliyorum galiba. Arkadaşlar. Hepsini yapabiliyorum bunlardan. U F O yapabileceğimi sanmıyorum ama arkadaşlar. Mesela bunlar da satın al çıkıyor arkadaşlar. Şu U F O'ya bakacağım. Arkadaşlar e, premiumlar içinmiş. Ama mesela diğerlerini gösteriyorum size. Evim bu oldu. Evim bu oldu gördüğünüz gibi. Bir sürü arkadaşlar. Bazılarını satın aldım. Bazıları direkt bana geliyor arkadaşlar. Gerçekten de çok mutluyum. Şu evde kalmak istiyorum arkadaşlar. Burada şu e, ses çok korkunç geldi arkadaşlar. Gerçekten de. Bu arada arkadaşlar arada bir kalemle oynuyorum. Ekran kalemiyle. Arkadaşlar bir sürü şeyim var. Adını ne yapalım? Adı kalsın veya. Arkadaşlar ben burayı çok da düzenlemedim aslında. <laughs> Genellikle o kadar çok evim var ki hangisini düzenlesem bilmiyorum. Neyse evimiz bir yüklensin. Yılbaşı için diye düşünüyorum ama arkadaşlar yılbaşında e, bir sürü Brookhaven'da ve burada yılbaşı ile alakalı video çekeceğim. Heyecanlıyım yılbaşı için. Şurada şöyle kal... Ay arkadaşlar gerçekten de çok yorucu. Petim de şurada. Kelebek. Arkadaşlar evden çıkıp tekrar gideceğiz galiba. Çünkü bebeklerimize dokunamıyoruz. Şu halimize bakın. Ay tamam arkadaşlar. Ya arkadaşlar evimizden sürekli çıkıp tekrar girmemiz gerekiyor. Arada bir, çünkü evimizi inşa ederken arkadaşlar inşa ettikten hemen sonra şu bebekleri koyamıyoruz.
Şunları da koydum ben şuraya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir görüntü. Açıyoruz. Şu neymiş bakayım. Arkadaşlar bu çok kötü bir şey gerçekten de. Susturması çok zor bir şey. Bakın. Gerçekten de. Arkadaşlar bu, bu evi direkt yılbaşı için tasarladım ben. Yani di, yılbaşı için tasarladım. Yani direkt yılbaşı için ama olsun yine de girelim. Bir zararı yok ya sonuçta. Arkadaşlar şöyle bir karakter yaptım. Olana kadar. Burada dışarı çıktık arkadaşlar. Olsun. Arkadaşlar ben şu çantayı mı alsam? Bir dakika şuradan şey yapayım. Arkadaşlar ben çanta mı alsam şey mi alsam bilemedim şun, şundan. Şunu alayım diye düşünüyorum. Kışta iyi olur sonuçta. Zaten çanta buradan <laughs> alırım arkadaşlar ama biraz garip olur. Bir sürü şeyimiz var gördüğünüz gibi. Bir de bunu da alsam tam olur arkadaşlar. Bunu mu alsam acaba? Nasıl olacağımı görmek istiyorum. Azıcık gözlerim kapalı avatar yapacağım bundan sonra arkadaşlar. Yani videosunu çekeceğim sayılır. Arkadaşlar. Çok güzel bir avatar yapmak istiyorum gerçekten. Gördüğünüz gibi çok güzel bir avatarımız var. Bu kadar iyi bence arkadaşlar. Avatar yerinden çıkalım. Eve geldik ayrıca zaten. Heh. Arkadaşlar bayağı bir güzel oldu bence. Sen şuraya gidelim. Banyo yaptıracakmışım şeye. Arkadaşlar. İki tane beşik var. Bir de şurada bir şey var arkadaşlar. Daha doğrusu şu şey kış modasına benzemiyor arkadaşlar. Yaz modasına benziyor ama olsun yine de arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şunlardan da var. Böyle ben karakter tasarlamıştım ama arkadaşlar bunları YouTube kanalım olmadan yıllar önce tasarlamıştım. Vardı ama video çekmeden önce gerçekten de ama bence güzel yapmışım yani. Şuraya bir tane daha heykel koysak. Bence şunu arkadaşlar, şunu çok özenerek yapmışım diye düşünüyorum. Arkadaşlar şunu kendi avatarlarımızdan birine çevirelim. Şuna çevirelim mesela. Arkadaşlar çevirelim derken böyle saçma sapan bir şey oldu gerçekten. Ne oldu anlamadım. Bir şey daha ekleyelim mesela. İyice saçmalık oldu arkadaşlar. Bunu silmek istiyorum evden yani. Çok saçma sapan bir şey oldu. İyi ki buna yapmamışız arkadaşlar. Bu karakteri bayılmıştım. Çok tatlı bir karakter arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Brookhaven'da moda göstereceğim arkadaşlar. Ee, yarın. Yarın bir video çekeceğim. Arkadaşlar genellikle e, artık böyle bu saatlerde video çekiyorum. Çünkü arkadaşlar başka bir yerde oluyorum.
O yüzden e, onun için böyle arkadaşlar. Bu arada sekiz dakika olmuş, e, bir arkadaşlar on dakika olacak video. Gördüğünüz gibi şöyle kardan adamlar yaptım. Çok tatlış bir şey oldu çocuklar için bu da. Arkadaşlar buna gıcık oldum ben. Gerçekten de. Arkadaşlar çok beğendim burayı. Gördüğünüz gibi yani <laughs> yılbaşı gibi hissediyorum aslında. Bunları yılbaşında yapmalıydım ama arkadaşlar. Ama bence şimdi de yapmam iyi olmuş arkadaşlar. Yılbaşını bekleyemedim. Yılbaşını çok seviyorum. Tamam o zaman. Arkadaşlar petimi, petimi göstermiştim. Şunlardan göstereyim biraz size. Kız çocuk olarak da e, şey şundan çıkış yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar şey bebek gitti. Neyse şu şeyi alayım. Gitmedi galiba. Arkadaşlar üç bebek şeyi çıkıyor. Bir şey götürmedik mi acaba? Simge olan vardı ya arkadaşlar. Mesela bir şey şey yapmaya çalışıyorum. üç bebeği tak yazıyor. Neyse arkadaşlar. Şundan çıkış yapayım azıcık. Ben şu Defne'yi equip yapacağım. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi tam yılbaşı giyinimi. Tabii ki de yine arkadaşlar herkes aç. Kurabiye vereyim. Arkadaşlar eve daha çok yılbaşı şeyleri tasarlamak istiyorum. Gerçekten de yani <laughs> böyle bir şeyler tasarlamak istiyorum eve. Çok güzel şeyler tasarlamak istiyorum. Yeni ne varmış? Arkadaşlar bizden inşaatta korktum. Neyse arkadaşlar şöyle evcillerden yılbaşı bir şey inşa edelim. Umarım vardır. Yok arkadaşlar. Yılbaşı ile ilgili bir şeyler yapmak istiyorum ama şu olur diye düşünüyorum. Yılbaşı soğuk olur, kar yağar ya arkadaşlar. Bunu en iyisi dışarıya yapalım biz arkadaşlar. Çünkü içeride böyle bir şey olmayacağını biliyoruz. Sadece şunu kaldıracağım önce. Çünkü kışta havuz olmayacağını herkes biliyordur. Şunu da kaldırayım. Bunlar hep yaz için arkadaşlar. Artık kış geliyor sonuçta. Burada şunlar ayrıymış. Ne kadar uğraşarak yaptığımı hiç bilemiyorum. Gerçekten. Bunları nasıl yapmışım arkadaşlar? Helal bana. Şu şemsiyenin olması da saçma arkadaşlar. Çünkü yaz mevsiminde değiliz. Artık yaz geçti. O zaman bir şeyler ekleyelim arkadaşlar. Böyle kış yerli bir şeyler ekleyelim. Çünkü artık yaz geçti arkadaşlar. Yaza bir yıl var. Gerçekten yazı ben de özleyeceğim ama. Arkadaşlar biraz böyle soğuk şeyler yapalım.
Demek istediğimi anlamışsındır. Anlamışsınızdır zaten. on iki dakika olmuş arkadaşlar. Hemen tasarlayacağım ben. Ondan sonra videomuz bitecek. Çünkü gerçekten çok uzun olmasını istemiyorum. Ee, bir durdurayım videoyu ben. Arkadaşlar son olarak şu şeyi yok edeceğim gerçekten. Kışta palmaçılar olmaz. Ayrıca bir hamak ne alaka? Yani hiç alakalı bir şey göremedim. Masa falan da yok burada. Ben hemen ekleyeyim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şöyle bir tane de yiyecek falan ekleyelim bence. Şu açılsa tabii. Arkadaşlar gerçekten şunun açılmamasından çok sıkıldım. Dondu. Hemen hareket edemiyoruz. Arkadaşlar e, hemen e, şunu yapalım. Arkadaşlar şimdilik videom bu kadar. Bunun devamını söz çekeceğim. Bu videoya e, üç abone gelsin. Sizden sadece üç abone istiyorum. üç veya iki de olur arkadaşlar. bir bile olabilir. E, o zaman herkese görüşürüz.